Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Libya'dan Türkiye ve Suriye'ye iki yardım uçağı. Libya, Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerin ardından Türkiye ve Suriye'ye iki yardım uçağı gönderdi. Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremlerin ardından Türkiye ve Suriye'ye yardım yağıyor. Libya hükümeti, Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için iki yardım uçağı gönderdi. Libyalı yardım yetkilisi Gibril Şeteşi, bu malzemeleri temin ederek geçtiğimiz günlerde ilk Libya uçağını gönderdik. Hava köprüsü üzerinden uçuşlar düzenleyerek çeşitli prosedürleri hayata geçirdik. Şu an 70'ten fazla tıbbi, kurtarma ve ilk yardım personeli gönderdik, dedi. Türkiye'deki deprem bölgesinde bulunan Libyalı 55 kişilik arama kurtarma ekibi ve özel eğitimli 4 köpek yaklaşık 27 kişiyi enkaz altından sağ olarak çıkardı.